Hüsnüyem. Hayırlı günler. Bak sana amcayı getirdim. Kızlar amca kızlara ekmek getirmiş. Oh. Kızlar. Güzel kızlarım. Aha amca senin kahve burada. Gel fıstığım. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Pasifi geldi ha gel. Bu tut inadı şimdi. Ulan geldi ha. Gelmiyor. Momolerime evsel atık getirdim. Momolilerim bakayım nasıl. Çalışmışlar mı? Daha çalışmamışlar. Çalıştınız mı? Çalışmamışlar. Şimdi bunu direkt bunun içine dökelim. Momolilerime havuç mavuç. Oh. Oh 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 oh. Aha, tamam. Oh. Kızlar size momoli yapacağım. Bakayım ne olacak. Yapabilecek miyim bu sefer? İçine on beş taneden fazla koydum. Gel kız. Aha geldi benimki. Gel gözüne bir şey yapayım.